Le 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 dağlanır.
Allah!
Dağlar, le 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 dağlanır. Bir budaklanır mı kolları saklanır mı anasının yanında kızı kucaklanır mı? Oy desin neredesinler ağzın dilin yesinler. Oy desin neredesinler ağzın dilin
Allah!
Le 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 vay dağlar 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 vay dağlar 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 vay dağlar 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 ey dağlar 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 vay dağlar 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 vay dağlar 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 kız dağlar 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 ya dağlar dağlar dağlar. Çıktı daha yeter. Hop
Erzurum'dan Erzincan'a yol gider.
yol gider Erzurum'dan Erzincan'a yol gider.
Erzurum'dan Erzincan'a yol gider.
Hanımlara deste deste gül gider, hanımlara deste deste gül gider, amcalar.
Yeri yeri yar yeri kız yeri ayaklarımıza çekiyorum.
Ankara.
Yeri yeri yar yeri hop yeri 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 kız yeri o yeri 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 yar yeri dil diri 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 diri. Hey!
<laughs>
Saklanır mı hop? Kolları saklanır mı hop? Kolları saklanır mı kolları saklanır mı? Hay baba! Ha bana senin yanında kızı kucaklanır mı anası yanında kızı kucaklanır. Oy desin ben desinler hop! Ha baba! Hop! Hay hay hay!
Nereye basın, nereye basın?
Hay!